Herkese merhaba canlar. İnşallah çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Hayallerinizin bir bir gerçek olduğu, sizler için en hayırlı olacak şekilde gerçek olduğu bir hafta sonu diliyorum. Ve hafta sonu sizlere e, ayna açılımı yaparak eşlik etmek istiyorum. Ayna açılımı e, bilmeyenler için canlar, ayna açılımı aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili algıladıklarınız gerçeği yansıtıyor mu? Gerçekler ne? Aslında bunu içeren bir açılımdır. Ve elbette sizin için duygu ve düşüncelerinde e, gördüğümüz bir açılımdır. Ben kartlarınızı hazırlayacağım. Ondan sonra anlatmaya başlayacağım. Siz dilerseniz burayı sardırabilirsiniz canlar. Artık kartları hazırladığım yerleri hızlandırmadan olduğu gibi paylaşıyorum. Çünkü izlemeyi sevenler var. Onun için. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili gördükleriniz, algıladıklarınız gerçeği yansıtıyor mu? Sandığınız gibi mi? Yoksa gerçekler aslında ne? Meleklerden mesaj olmasını niyet ederek kartları çekiyorum. Oo. Mix kutu. Hmm.
Canlar, kartlar hazır. Ee, öncelikle e, şu, şuraya değinmek istiyorum. Kartları kararken bu taraf sizin tarafınız canlar, bu taraf niyet ettiğiniz kişinin tarafı. Sizin tarafınızdan bir yanlışlık kartı şöyle şu kartın üstüne düştü. Biraz da bunu da içine aldı. Bu e, ben böyle olduğu zaman her zaman canlar e, kart açılımlarında burada daha özel bir mesaj olduğunu hissederim ve genelde de öyle olur. Burada e, sizden yanlışlık kartının <clears throat> bu tarafa düşmesi, bu özellikle bu kartın üstüne ve bunu da içermesi, bu iki konuyla alakalı bir yanılgı içerisinde olduğunuzu gösteriyor canlar. Ne olduğuna bakacağız. Bir de bir yerde ona haksızlık ediyor olabilirsiniz, yanlış algıladığınız için, ya da bir konuda ciddi yanılıyor olabilirsiniz, ya da bir konuda ciddi bir yanlış var ve siz onu yanlış biliyorsunuz. Ve özellikle buraya düşmesi e, ne olduğunu alttaki kartlara bakıp anlayacağız. Ve zaten gündeminiz çok hüzünlü çıktı canlar. Özellikle niyet ettiğiniz kişinin gündeminde hasta yatağı çıktı. Bu onun gerçekten ya hasta olduğunu şu aralar ya da gerçekten çok üzgün olduğunu gösterir. Aşırı üzgün olduğunu gösterir ki sizde de üzüntü kartı çıktı. Muhtemelen ya onu hissediyorsunuz ya da biliyorsunuz ne olduğunu. Burada karşılıklı bir sanki böyle acı çekme durumu var. Bakalım bir ama. Niyet ettiğiniz kişinin gündeminde hediye kartı, ev kartı ve kavga çıktı. Sizi verdi, direkt sizi verdi ve size özlem. Çok büyük bir özlem başlamış zaten yakın geçmişte canlar. Çok büyük bir özlem başlamış. Bakalım yanıldığınız konu ne? Sadak, canlar. Bakın yanıldığınız konu bu iki kartı dedim içeriyor. Sadakat kartını verdi, hırsız kartını verdi. İkisi yan yana sadakatsizlik demektir. Burada onun sadakatsiz olmasıyla alakalı bir yanılgı içerisindesiniz. Yani onun size yalan söylediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Onun e, sizi aldattığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Sizi sevmediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Burada çok büyük bir yanılgı var canlar. E, ve burada kayıp kartı var arkasından gelen. Bu kayıp kartı da e, bir şeyleri yani yanlış da biliyor olabilirsiniz. Ama e, bu konu sadakati içeriyor. Mesela eğer gerçekten de size yalan söylediğini düşünüyorsanız ve gerçekten de yalan söylediyse bunun arkasında aslında çok büyük bir neden var ve siz ona hani kızıyorsunuz ama kızmakta haksızsınız gibi bir mesaj var burada. Ya da gerçekten canlar Siz e, onun hakkında gerçekten belki de sadece içsel olarak ya beni sevmiyor, bana sadık değil gibi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu çünkü sizin tarafınızdan, sizin destenizden düştü buraya. Canlar, kalbinizdeki kişi e, sizinle alakalı bir kavga yaşıyor hayatında. Biriyle gerçekten gerçek anlamda tartışmaya girmiş olabilir sizinle ilgili. Yakın geçmişte sizi çok özlemeye başlamış. Burada sizi bir keresinde hani şu var, sizi onu sevdiğinizi bildiğini, onun arkasından yas tuttuğunuzu ya da onun için üzüldüğünü geçmişte bildiğini veriyor. Ve bir şekilde sizi birdenbire böyle sanki çok özlediğini, içine hani bu özlemin düştüğünü, aynı sizin çektiğiniz acının aynısının onun içine düştüğünü ve sizi anladığını, empati kurduğunu gösteriyor. Şu andaysa burası ya konfor, bu durum onun artık iyice konfor alanından çıkmasını sağlamış ya da bu insan canlar sizle ilgili hislerini birine açmış ve o yüzden büyük bir kavga çıkmış. Ee, belki de size sizinle ilgili hissettiği o üzüntüden dolayı mesela belki iş yerinde sıkıntı yaşadı ve kavga çıktı. Hani bunun gibi bir durum var burada. Ve kayıp canlar, belki de siz bu insanı hani hani burada bazılarınızda bu söz konusu olabilir. Bir yanlış anlama üzerine belki bu insandan ayrıldınız. Ya da işte dediğim, az önce söylediğim gibi, ya da bu insanın sizi ne kadar sevdiğini anla, anlamadınız. Size belki hissettirmemiş olabilir ama e, yanılıyorsun, yanılıyorsun, yanılıyorsun diyor net. Ve burada işte o yüzden de hali bu gerçekten hiç iyi değil canlar. Sizin tarafınızda çıkansa yine sizde de ev kartı çıktı. Huzur burada sizi verdi ve mutluluğu verdi. Yakın geçmişte bakın kayıp kartı burada e, ve kavga kartı burada. Bu kesinlikle ikinizin arasındaki bir durum. Özlem burada, evlilik kartı burada ve ziyaret. Şimdi çok gerçekten karışmış olabilir. Öncelikle ikinizin arasındaki durum bir ciddi bir karmaşa söz konusu olabilir. Ya da belki de o kadar karışık değil. Bu açılım hepsini içeriyor canlar. Çok karma karışık bir hal almış olmayı da içeriyor. Ama o kadar karmaşık değilse bile kendi içinizde kar karıştığınızı da içeriyor. Ee, ya geçmişte bu insanla kavga edip ayrıldınız ve ayrıldığınız konuda siz haksızsınız, yanlış anladınız ya da orada bir yalan var, bir yanlışlık var. Ya da bu insanı <clears throat> bu insan canlar hani siz bıraktınız e, ama bırak e, bir, bir nedenden ötürü bıraktınız ama o nedende yanlış düşünüyorsun, yanlış yapıyorsun ya da yanlış e, hissediyorsun gibi bir durum söz konusu burada. Belki de bir iftira durumu söz konusu. Belki hani birinden kıskandınız ama zannettiğiniz gibi değil. Her şey olabilir. Bir yanlışlık var ama.
Ve işte bu canlar belki de geçmişte oldu. Şu anda çünkü siz daha böyle kendinizi toparlamaya hani ve mutlu olmaya doğru yol, yol, yol alırken canlar, sizin de içinize ansızın bu insana karşı düşen bir özlem ve üzüntü var. Hüzün ve özlem içinize düşüyor bu insanla alakalı. Bunun sebebi de aslında bu kişinin sizle ilgili çok acı çekmesiyle alakalı. Yani o onu hissediyorsunuz. Siz sizinle ilgili hissettiği duyguları hissediyorsunuz net olarak. Çünkü bu insanla aranızda da bir de böyle bir ruhsal bağ da olabilir. Şimdi burada evlilik kartı ve ziyaret canlar şöyle bir şey. Belki de siz yakın geçmişte bu insanın hayatına birini aldığını duydunuz ya da evleneceğini duydunuz. Belki de hatta evlendi diye duydunuz ya da belki de zaten hayatında mevcut bir partner vardı. O yüzden de onu hani sadakatsiz olduğunu düşündünüz vesaire. Ama burada diyor ki orada bir şey var ki yanılıyorsun. Ya orada bir şey var ki yanılıyorsun. Yani eğer geçmişte olaylar bir şekilde vuku bulduysa bunun arkasında çok farklı nedenler olabilir. Ve o nedenleri duyduğunda belki de niyet ettiğin kişiyle ilgili yanıldığını ama hani e, yani ona onu onu çok ön yargılı davrandığını anlayacaksın mesela gibi bir mesaj içeriyor olabilir burası. Ya da öyle bir şey yok, siz öyle zannediyorsunuz. Belki bu bir kıskançlık bunu tetikledi. O yüzden yanılıyorsun diyor olabilir. E, ya da canlar e, bu hani sizi anlatıyor olabilir. Belki de siz e, başka bir insanla birlikte olma kararı aldınız, hatta buluşacaksınız. Ya da başka bir insanla evlenme kararı aldınız, buluşacaksınız. E, çünkü hani karşı tarafın artık size sadık olmadığını ya da sizi sevmediğini düşündüğünüz için, ama sistem diyor ki öyle değil, yani oraya bir tekrar bir bakman lazım. Ee, belki de zaten kalbinizdeki kişinin de bu kadar çok acı çekiyor olması da siz e, bir hayatınızda biri varsa ve bunu gösteriyorsanız mesela bunu bildiği için de olabilir. Enerjisine bakalım, hayatında olanlara bakalım. Özgürlük, korku ve cesaret, bırakmak. Canlar hem özgürlük çıktı hem bırakmak çıktı. Kalbinizdeki kişi e, özgür, ya özgürlüğünü kaybetmekten korkuyor olabilir. Olmuş olabilir geçmişte. Ya da e, özgürleşemiyor olmuş olabilir. Korkuyla cesaret arasında çok gidip geldiğini gösteriyor. Ama bırakması gerekenleri bırakacak ya da artık bırakması gerekenler kendiliğinden zaten uçup gidiyor olabilir. Çünkü bu sefer tutacak hali de yok zaten. Bir dilek şansı var. Her şeyin en iyisini yap.
Umut ve mutluluk ihtiyacı olan şey. Canlar, artık gerçekten kalbinizdeki kişi e, umuda ve mutluluğa ihtiyaç duyuyor. Ve şu anda ikinizin arası her ne duruma geldiyse, hiç değilse bu durumdan en iyisini çıkarmak istiyor. En iyisini ortaya çıkarmak istiyor. Ve canlar, bu kart da hani bir dilek tutma hakkı olsa sizi dilerdi anlamına geliyor. İlerleme, ilerlemeyi başaracak, netlik kazandığı zaman güce gelecek. Onun e, bu sürece ihtiyacı var. Kendini toparladıktan sonra hayatında yeni bir sayfa açacak, ilerleyecek ve o olgunluğa ve güce gelecek. Şu anda canlar onurunu, saygınlığını kaybettiğini düşünüyor da kay, e, kay, yani bunlar daha gelecek enerjiler de olabilir. E, o yüzden e, ya da onurunu ve gur, onuru ve gururu incindiği içinde e, hani kendi içine çekilmiş olabilir. Bu sizinle alakalı olması gerekmiyor. Her başka şeylerle de alakalı olabilir. Bu e, siyah panter e, kendi karanlık taraflarıyla da yüzleşiyor. Şu anda canlar hani onun kendi karanlık tarafının kendine döndüğü ve o yüzden de bununla yüzleştiğini gösteriyor. Kendi karanlık tarafı. Yani bu nedir? Evet, mesela e, sizinle belki ilgilenmedi çünkü orada işte hani e, belki e, ego çalıştırdı. E, mesela kibir yaptı, çok fazla burnu havada davrandı belki. Yani her şey olabilir. Ama şimdi size öyle davranmasının bedellerini ödüyor. Yani bu onun kendi karanlık tarafının kendine yansıması. Ya da belki de geçmişte size yaptığını şimdi siz ona yapıyorsunuz ve onun ona ayna tutuyor mesela. Ve yine özgürlük, onun özgürleşmeye ihtiyacı var canlar. Sistem özgürleşsin diye her şeyi yapıyor, onu sıkıştırmış durumda gerçekten. Ve etrafın içindeki kendi güzelliğini fark etmesi. Evet, bu kendi karanlığıyla yüzleştiği için onu şifalandırmayı başaracak. Onun şifası demek ki böyle oluyormuş canlar. Yani niyet ettiğiniz kişinin şifası kendi karanlığı kendine yansıttığında olacak. O da şu anda oluyor zaten. Sizinle ilgili düşüncesinde canlar, burada düşüncede e, düşüncede çıkan kart. Size karşı ne kadar pinti davrandığının farkında. Yani bu yani hani kendini alma verme dengesini bir kere sağlamadığını, size sevgisini sunmadığını, ilgisini göstermediğini, ilgilenmediğini, hani bunların hepsinin farkında. Ve işte bunun için çok üzgün ve pişman olduğunu söylüyor. Sanki hani şey der gibi, zamanı geri alabilseydim her şeyi daha farklı yapardım. Öyle davranmazdım.
Burada zaten hani kendi karanlığı kendine yansıyor dediğimiz gerçekten size davranışları ona şu an yansıyor canlar. Bu ya sizin tarafınızdan yansıyor ya da belki de e, aslında sizin tarafınızdan yansıyor. İster siz ona yaptığının aynısını yapıyor olun ya da siz ona yaptığın aynısını yapmıyorsanız bile hiçbir şey yapmayışınızla bile canlar şu anda yansıyor ona. Çünkü sizi kaybetmiş ve sizi kaybetmenin ne demek olduğunu şimdi hissediyor. Onu bu kadar seven bir insanı kaybetmenin ne demek olduğunu şimdi hissediyor. Ama bunu kim yaptı? Kendi yaptı. İşte orada o karanlık ona yansıyor ve pişmanlık. Duygularında bunu açılırken görmüştüm zaten. Gerçekten ciddi bir kalp acısı yaşıyor canlar. E, gitmek istiyor. Şu anda kalbi gitmek istiyor ama gidemiyor. E, kalben de şu anda canlar bir karar vermek vermek zorunda olduğunu biliyor. Yani hani hayatıyla sizin aranızda bir karar vermesi lazım. Yani şu anki hayatıyla. Niyetinde ne var? Canlar niyetinde nihayet sizinle dengelenmek ve barışmak var. E, artık hani ikinizin arasındaki süreci tamamlamak var ve başarmak istiyor. Sizinle alakalı başarması gereken ne varsa başarmak istiyor canlar. Sizin e, enerjinize bakalım ve gündeminize bakalım. Bağlantı. Şimdi evet siz iki siz hep bir bu insanla aranızda bir bağlantı hissetmişsiniz ama şu anda daha ben olmak istiyorsunuz. Yani ondan özgür olmak istiyorsunuz. Bu mesela hani ondan önce ben nasıl bir insandım? Aa, o ondan önce ne yapmayı severdim? Hani e, kendinizi tekrar bulmaya çalışmak aslında. Çünkü e, ruhuna bağlanarak da olsa e, bu insan karşınıza çıktığından beri sanki hayatı hep iki kişilik yaşamışsınız. Hep onunla yaşamış gibi hissediyor, hissetmişsiniz. Şu anda daha ondan bağımsız yaşamak istiyorsunuz. Bu onu unutmaya çalışmak değil ya da unutmak istemek de değil. Olabilir de ama olmak zorunda değil. Daha çok hani ondan özgürleşmek ya onsuz bir gün geçirmek mesela. Hani bunun gibi. Ee, ve empati kurmak e, bir yerde de canlar hani e, hani o aslında kalbinizdeki kişiyi anlıyor da olabilirsiniz. Tamam ben anlıyorum onun neyi neden yaptığını ve onu özgür bırakıyorum. Bırakma enerjisi söz konusu olabilir. İşte içindeki çocuk ruhu e, korumak, kendine daha özverişli ve dikkatli davranmak ve dinlenmek. Sizin şu an ihtiyacınız olan bu. Veya belki de otomatik yapma, yaptığınız şey bu. Şükran enerjisi, meditasyon ve içindeki cevaplar. Hala e, cevaplar arıyorsan bu cevaplar senin kendi içinde ve meditasyonla, şükür meditasyonu yaparak bu cevaplara ulaşabilirsin.
Ee, canlar sizin şimdi artık daha büyük e, atlayışlar yapmanız lazım. Sıçrayışlar. Siz daha artık hani evet hani sürecinizde bu insanla alakalı küçük küçük adımlar olmuştu. Şimdi büyük adımlar olacak. Ee, ve bu ilk büyük adımı siz atacaksınız. Ona doğru değil. Yani ikiniz için olan, ikinizin bağıyla alakalı olan büyük adım. Kalbinizdeki kişiye değil. Ve canlar alma verme dengesini bunu hala sağlayamadıysan sağlamalısın. Alma verme dengesini hiçbir zaman unutma. Ve şifa, şu anda bir dönüşüm içerisindesin. Büyük bir şifa gerçekleşiyor. Bu süreçte yalnız olmak isteyebilirsin. Yalnız da kalmalısın. Sizin düşünceniz adalet istiyorsunuz. Onun tarafından adalet istiyorsunuz. Yani ya canlar size yaptığının bedellerini ödemesini istiyorsunuz. İlahi adalet olsun istiyorsunuz. Ya da onun ilahi adaleti getirmesini istiyorsunuz. Adalet istiyorsunuz ama evet burada belli ki bir haksızlık var. O da biliyor, bunu biliyor zaten, bunun farkında. Ee, ve kalbinizde ise canlar Azize çıktı. Yani artık hani bu aşk bir sır içinizde. Belki siz bile artık bilmiyorsunuz yani hani bu aşk ne? Bir sır olarak çıktı. Ama daha çok kendinizi merkeze almak istiyorsunuz duygularda ve öyle de hissediyorsunuz zaten. Daha e, kendinizin şu anda merkezde olması gerektiğini kalben hissediyorsunuz. Kendi kalbinizde kendiniz çıktınız. Kendinizin sağlığı, şifası ve iyiliği çıktı. Bu da olmalı zaten. Belki de alma verme dengesi de bunu gerektiriyor. Meleklerin size mesajıysa canlar inanılmaz güzel çıktı. Güneş kartı, dünya kartı ve güç kartı. Siz güçlenerek tekrar ayağa kalkacak ve birleşeceksiniz. Sizin dünyanız bir mesajı var burada canlar. Olası gelecek kartlarına geçmeden önce hem de şurayı biraz toparlayayım. Bir duyuru yapmak istiyorum unutmadan. Bu hafta evet pazar gününe kadar daha geçerli olan bir kampanyamız var. Bir saatlik seanslarda çok güzel bir indirim yaptık. Bir saatlik seanslardan faydalanabilirsiniz. Altta WhatsApp numarası var. O numaradan asistanıma yazabilirsiniz. Asistanım bir iki gün, bir gün gecikmeli cevap verirse kusura bakmayın canlar. Mesaj yoğunluğundan bazen öyle olabiliyor. Ama elinden geldiği kadar hızlı cevaplamaya çalışıyor. İkinci duyurum da canlar, Şubat ayının ilk haftasında klasik tarot eğitimimiz başlıyor. Çok güzel bir klasik tarot eğitimi düzenledim, planladım. Bu da yüz bin abone olmamızın nedeniyle güzel, çok güzel indirimli bir fiyatta böyle bir imkan sunmak istedim. Katılmak isteyen herkes yine WhatsApp numarasından tüm detayları asistanımdan alabilir canlar.
Bunları unutmadan duyurmak istedim. Olası gelecek kartlarına geçmeden iyice yerleri açalım ki daha net görünsün. Ve olası gelecek kalbinizdeki kişiyle sizin için canlar. Bakın burada eylemi çıktı zaten. üç D boyutunda eylem olacak ve siz başarmış olacaksınız bu durumda ve bu eylemle beraber birlikte yeni sayfalar açacaksınız. Hatta bir kutlama var, bazılarınız ailelerle de tanışabilir. Ondan sonra bir müddet bu şekilde devam edeceksiniz. Sonrasında da Kupa Kralı olarak da canlar size istediğiniz teklifte gelecek gözüküyor. Muazzam çıktı kartlara, bakar mısınız? Yani burası çok pek yakın zamanda e, kavuşmayı müjdeledi ama zaten canlar bu çok belirgindi. Çünkü ilk kartlardan görüyoruz ki ciddi bir aşk acısı söz konusu. Hakikaten artık o kadar çok aşk acısı çekiliyor ki e, bu kadar aşk acısına artık karşı koyamayacak. E, ve zaten acı çekmekten başka hiçbir şeye odaklanamadığı için hayatından gitmesi gereken her şey de o yüzden hayatından balon gibi uçup gidiyor. Yani bir, bir nevi sistem ikinizin arasındaki tüm engelleri kaldırıyor bu şekilde canlar. Aynı şekilde sizin için de geçerli. Her ne kadar bazılarınız kızgın da olsa ve affedemeyeceğini düşünse de aşk acısı giderek büyüyecek ve o kadar baskın olacak ki canlar, hiçbir şekilde geçmiş kalmayacak. Her şey silinecek ve sadece birbirinize kavuşmak isteyeceksiniz gibi mesaj var burada, öyle gözüküyor. Ondan sonra da zaten e, size adım atacak. Önce tabii ki işte dediğim gibi canlar, hani e, küçük bir adım değil bu. Yani üç D boyutunda kalıcı olarak size geliyor aşkla. E, ondan sonra siz yeni sayfalar açıyorsunuz ya da birbirinize yeniden şans veriyorsunuz. Burada aile kartı. Bazılarınız belki gerçekten aileyle tanışabilir. Bazılarınızda da sadece birlikte bunu kutlamak anlamına gelebilir. Bir müddet dediğim gibi bu armonide devam ediyor. Ondan sonra bir sonraki adıma geçiyorsunuz. Bu da pozitif bir adım. Yani bir sonraki level. Hani bu ne olabilir? Nişanlanmak, sözlenmek <coughs> ya da evlenmek. Canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Gerçekten bugün yani cuma ol cuma akşamı şu anda ve çok mutluyum. <laughs> Hafta sonuna giriş yaptığım için çok mutluyum canlar. Bizim evimiz tadilatta olduğu için uzun bir hafta gibi geldi. Ama dinlenmeye gerçekten hepimizin ihtiyacı var. Çok güzel dinlenmeyi niyet ediyorum ve hepinizi hafta sonuna uğurluyorum. Çok iyi bakın kendinize canlar. Hoşçakalın.